Şimdi başlıyoruz. Lux'ımızı aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Lissandra var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Az önce bir Lux videosu çekmeye çalıştım da gerçekten böyle hani ucu ucuna kaybettik ve maç iyi gelmediği için onu paylaşmayacağım ama bu maçta umarım doğru oynayıp rakibi yok edeceğiz. Şu tehlike atayım şuraya da. Lissandra'ya karşı oynamak bence çok zor değil. Vallahi Kayn. Adam senin maviyi aldı gitti be. İlla vuracağım hasar. Bu hangi ürünle çıkmış? Yıldırım. Tamam. Ben bu arada normalde kalkan çıksam daha iyi olabilir. Şöyle bir vuralım. Bir de minyon kaybetmeyelim fazla. İyi dürttük ya adamı. Hatta şu eriği değil mi? Manayı da yükseltelim biraz. Şimdi nerede bu abi? Oğlum. Güzel çıkarttık onu. Tamam. Yani iyi mi oldu kötü mü oldu emin değilim. Farm bekleteceğim biraz. Oğlum bu da her skillimi yiyor. Bunda sıkıntı var ha. Normalde benim bu kadar skill tutturamamam lazım. Ne yapıyor bu? Erik yemeye gitti sanırım. Şuradan bir görüş alalım öncelikle. Tamam, sıkıntı yok. Git işine. Bu bana oynayacak ha şuradan. Ama farm bırakmam geride. Bu eleman benden önce 5 olur mu? Olmaz. Sanırım öldü o. Ölmedi mi gerçekten? Zyra geldi. Neyse iyiydi ya. Kötü durumda değiliz. Sıkıntı yok yani. Şuradan ne alalım? Bundle'ın serüvenini alsak. Nerede abi? Şurada. <clears throat> Takıma bakıyorum. Fena durumda değiller genel olarak. Garen tank çıkarsa harika olur takım için.
Şimdi aşağı doğru bir akalım abi diyecektim. Pink totem var. Geliyorum, attım. Umarım burada görüşleri yoktur. Güzel. Asist almışlardır umarım, almışlar. Güzel. Hızlıca mid'e akalım şuradan. Bunlara tehlike atacağım. Lissandra herhalde oraya gitmeye çalışacak. Kayn sen ne yapıyorsun lan? İyi, kulemizi tuttu en azından. Oğlum sen nasıl benim her skillimi yiyorsun lan? Rüyada gibiyim ha. Bunu da yese şaşırdım ha. Ah be. Bir şey diyeyim mi? Telefonu düzgün tutmadığım için atamadım ultiyi. Biraz daha yukarı doğru atacaktım. Normalde. Bu şekilde zor keser beni. Nasıl ölmüyor ya? Cana bak, anasını avradını satayım. Ulan Kayn. Neyse, sıkıntı yok. Aa, bizim Draven öldü. Güzel. Umarım o Caitlyn fazla kasmaz. Baş edemeyebiliriz. Yanında nesi var onun? Zyra'sı, tamam. Lulu veya Yuumi tarzı bir şey olsa biraz daha sıkıntı derdim de. Bu illaki bu tarafa gelecek bence. Neredesin? Gelmedi. Heh. Tamam. Tutuştur olsa bir tık daha agresif yapardım ama şu anda yapmaya gerek yok. Hızlıca şu Teemo'ya gidelim. Tamam. Ya nasıl yetişmedi ya?
Nerede lan bu? Of. Mid'i tutup bir base atayım. Base atmam lazım. Bundle'lı serumunu alacağım. Bu niye ejderi vuruyor ya? Sal şu ejderi. Ebedi küreyi alacağım. Bak işte rakip girdi. Harikasın oğlum. Lan yetişemedim. Eksiyiz abi. Yapacak bir şey yok. Tamam güzel, en azından çaldı adam. Jarvan da yok. Güzel güzel. Kayn görevini yerine getirdi bence. Mavi alıp hızlıca base atacağım. Sonrasında direkt alamete odaklı oynayalım. Şöyle bir bakalım. Ha. Şu anda hasarım yerinde. Şu görüşü vereceğim tabii ki de. Sıçram da var. Sıkıntı yaşamam herhalde. Tamam şunu kıralım. Sen onu al, ben şunu kırayım. Arka taraftan görüş alacağım. Güzel. Mid'e oynayacağım şu anda sadece. Jarvan'ın gelmemesi tamamen saçmalık. Gelse çalabilirdi. Adam aşağı gitmiş onun yerine alameti verip. Ama işimize geldi. Lan vur şunu. İlk kule bizde. Lissandra geliyor. Tamam. Şu Jarvan'a yetişelim. Güzel. Gayet güzel. Lissandra burada. Nasıl ya? Doğru tahmin etmişim. Çünkü şeyini gördüm. Skillini gördüm.
Ya Teemo hiç doğru düzgün gidemedik. Biraz şunu rahatsız edeyim ben. Ah. Burada da var mı mayın? Maviyi alıp bir de midi alıp çıkacağım. Ebedi küreyi alayım artık. Aşağıya bir ultiyle destek olsam mı? Gerek yok. Biraz idare etsinler öyle. Düz normal gideceğim. Oğlum nasıl ya? Nasıl elimden kaçırdım ben onu? Öldü diye bıraktım aslında. Ki bir yandan Lissandra'dan çok hasar yediğim için gerçi bıraktım da olsun. Sıkıntı yok. Kayn güzel ya. Kayn. Çat çat. Güzel. Adamsın lan Soraka. Vallahi adamsın. Adamın dibisin yani. Adam geldi kurtardı beni. Şimdi baronlar, rakipte iki kişi eksik. Bakalım. Şu aşağı yetişelim. Öncelikle. Güzel. Gayet güzel. Lissandra'ya dikkat etmesi lazım Kayn'ın. Draven yukarının farmına gidiyor. Şunu alıp çıkacağım. Garen oynarlarsa devam edeceğim.
Lan geçemedim. Okey. Makuldü bence. Ya Teemo senin mayınlarına da sana da. Şunu alayım. Sonra midi de alayım, bir base atayım en iyisi. Güzel. Ya. Çok şanslıydı. Şanssızlık. Güzel. Garen en kötü Jarvan'ı kesti orada. Jarvan nasıl, ne kadar kötü oynuyor ya. Benim gıcıma gitti adamın oynayışı. Full satışta yani. Bizim kan yine fena değil bence. Makul yani. Ya Garen'in tek sıkıntısı şu anda bence full hasar gitmesi. Ben onun yerinde olsam off tank kasardım. Rakip hiçbir şekilde kesemezdi bu sayede. Ama şimdi kırılgan rakip bir tık iyi oynamaya başlarsa Garen hiçbir şey yapamaz bence. Çaldırmaz herhalde. Güzel. Bir şey diyeyim mi? Alt tarafı ilerletsek mi? Yoksa takıma mı yaklaşsam? Güzel ulti atmıştım aslında. Pink toteme geçsem fena olmaz şu Teemo için özellikle. Şimdi midi yaralım. Kolay kolay bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum derken. Abi Zhonya almak lazım. Bir de sıçrasız yakalanmamam lazım. Benim onu anlamış oldum en azından. Sıkıntı yok ama bu tarz hataları bu maç kaldır. Bir tık hata yapıyor orada. Aynen öyle. Belliydi ya. Çünkü Lissandra bizde ultisini kullanmamıştı ki. Oha. Orta koridoru kesin açarlar bunlar. Daha fazla vurmasınlar.
Şu Zyra'nın hasarının güzelliği peki. Çok güçlü bir kahraman ya. Vallahi Soraka olmasa Zortingendik az kalsın. Güzel. Adamsın lan Soraka. Soraka burayı değiştirdi ha. Soraka olmasa sıkıntıydı yani. Kaybederdik. Soraka'yı sevdim ben, oyunun tarzını. Şimdi mid'i bir ittireyim. Sıçra mıçra yok, yakalanmamam lazım. Kimler yaşıyor? Teemo, Caitlyn, Zyra. Bir insan buraya niye pink totem atar? Şu üst tarafın görüşünü alalım öncelikle. Bak Garen'e dediğim gerçekleşiyor. Gittikçe daha da şey olacak o. Rakip eğer iyi oynarsa hiçbir etkisi kalmayacak maalesef ki. Şimdi abi. Evet, fazla CC'leri var. Pink Totem'e kesinlikle geçmem lazım. Oğlum ya, anasını avradını satayım ya. Tam zamanında geldi o bildirim ha. Tam zamanında. Draven sen niye AFK'sın abi? 2-6 oynamış bu da. Hiç dikkat etmedim abi bunun ne kadar kötü oynadığına. Şimdi fark ettim. Kayn. İşte bak Kayn'ın gücü. 5'te 5'i var. Yok 4'te 4'ü var. 5'te 5'i kaçtı. Süpersin. Bir kişi AFK'yız bir daha. Direkt mid'den bitirebilirdik aslında. Niye bitirmiyoruz? Neyse takıma uyalım. Sıkıntı yok benim için.
Şimdi bir reset atsalar fena olmaz bence. Şu anda oyun bitmez çünkü. İlk başta gidip bitirseydik mantıklıydı ama. Bir dakika, ben bir pink toteme geçeceğim öncelikle. Neden diyeceksiniz? O Teemo çok sıkıntı benim için. Beni aradan çıkartacak bir kahraman. Ama o adı ADC kasıyor. Hasar kasıyor. Bir dakika, yetişeceğim oraya. Güzel. Gayet güzel. Sonra sen bas canı, biz yürüyelim. Saçma bir denemeydi. Kule vurmasın. Güzel. 10 numara. Kaynın harbi eline sağlık ya. Bence iyiydi. Şu oyunda iyi ADC ve iyi jungle bulmak çok zor. Ortalama bulunca böyle seviniyorsun. Bu adamın fena değildi gerçekten. Aynı benim gibiydi diyormuşum. 45 damgaya yeni çıkmışım. 44'e düşmüşüz. Soraka almış. Helal olsun lan. Harbiden helal olsun. Gerçekten tam bir support. Gördüğünüz gibi en çok hasar. Oo, Zyra'nın sonra bizim. Olsun. Güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.